Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı versus Akinator yapıyorum. Akinator'u biliyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben
Ne tutalım? Araba. üç tur olacak. Mutfakta bulunmaz. Havaya hayır. Elinde tutmam gerekmez. Evet koyulur. Metalden yapılır. Emin değilim yani. Taşımak için kullanılır mı? Hayır. Elektrik. Emin değilim diyeceğim. Evet. Oturmadan. Su ile tabi yıkanır. Dört. Ayağı var. Evet. Genellikle kapağı var. Yani kapısı. Hareketli bir parçası var mı bu şey? Evet. Yani.
şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Net bilemedi. Bilemedin. Araba.
Tamam, itiraf ediyorum. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Dur dur.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel...
Akinator yazalım hemen. Akinator.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır sen nereden? Oyna diyelim. Araba hayır. Yabancı mı? Hayır. O hayır. Lan oğlum. Bacak. Ama insan bacağı değil. Adını. Evet. Honda Civic. Saçı ya. Kırmızı mı? Bilmiyorum. Ya kankam. Aha oha. Net bildi. Ya hadi. Oha Survivor'a gel.
<laughs> Bu kim lan? Ha, Tok demiş. TikToker diyor ama. Saymayalım hacı, vallahi ben saymam. Saymam. Ya. Sonra geleceğiz. Ne soralım? Dünya. Yok, insan. İnsanı soralım arkadaşlar. Hayır. Evet. Yok. Lan oğlum sen ne biçim sorular? İnsanı mı? Tövbe tövbe, sen top mu diyorsun lan? Yok kardeşim. Full hayır gidiyoruz ha. Yani tavana asılabilir.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemedi ya. Şun, şu an bilsin. Eh. İnsan insan. İnsan ya.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ben konuşur. Evet. Var. Lan. Hayır. Eğlencelidir insanlar. Oğlum ben bilmiyorum lan. <laughs> Hayvan mı? <laughs> Kırmızı değil ama gaz salıyor. Yo dur. Hayır. Adı yabancı. Bilmiyorum oğlum. Bilmiyorum bilmiyorum diye diye diye. Bak. Bak. Kankam.
Zor. Bu arada bunu bilenler, bunu bilen alıyor he.
Şimdi sen...
Ne sorsak?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Çay lan. Çay bardağı. Sapı var. Kanka bak bilirsen. Şeker atılıyor yani.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bunu bildi. Allah'a. Doğru bildi. Bildin.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay
Bu arada bunu bunu Akinator bilemezse çay bardağı daha akıllı. Sen ve karakterin e, aynı dedim. Dede ve neneye mi sahipsiniz? Ya. Oha tövbe tövbe. Elleri yok. Lan oğlum çay çay. Çay. Yiyecek içecek yani. Oha. <laughs> Akıllı çay bardağı daha iyi bir şeymiş. Arkadaşlar.